Biz Yücel Yılmaz Başkan seçim vaadinde diyor ki bir yıl herkes ücretsiz. Ahmet Akın Başkanım iki bin yirmi dört seçim vaadimizde Sayın Yücel Başkanımın bir yıl süreyle sulama ücretsiz olacak dedi. Seçimleri kazanan Ahmet Akın Başkanımsa beş yıl boyunca sulamalar ücretsiz olacak dedi. O konuşmalarda isterseniz verebilirim yazı işlerine, burada ekranda yayınlayabiliriz. Şimdi burada konuşmada yirmi dekar arası tarımsal sulamalar bedava, onun yüzde ellisi bedava, yarısı fiyat, yüzde yirmi böyle, böyle bir karar veya halkımıza böyle bir vaatte de bulunmadık. Yücel Başkanım, video görüntülerimiz, ses kayıtlarımız hepsi belli. Bir yıl süreyle herhangi bir sulama ücreti kesinlikle Balıkesir halkından tüm ilçeler dahil alınmayacaktır diye. Takriben tam tarihi hatırlamayabilirim. on beş Mart veya otuz Mart arasında Baski Genel Müdürümüzün talimatıyla zaten kaşeler vuruldu. Sulama ücretsiz diye. Orada bir dönüm, orada bir hektar yazmıyor. Bu konuda ondan sonra Ahmet Akın Başkanım seçim arifesinde bir açıklama yaptı. Biz bir yıl değil beş yıl ücretsiz dedi. Ama o da dekar demedi. İki başkan, biri bir önceki dönem başkan, biri şu andaki mevcut başkan varken burada böyle bir karar alınmasını AK Parti grubu adına reddediyoruz.